Uçan kuşa bir tekme, uçan kuşa bir tekme. Uçmasaydın güzel kuş, şirin kuş, çirkin kuş, ötmeseydin şeffaf kuş, sessiz kuş, tombul kuş, arabaya koş, minik serçe, minik kuş, sarhoş kuş, uçan kuş, ağzında çalı olan kuş, böcek olan kuş, çiçek olan kuş, sigara içen kuş, sinekleri, arıları yiyen kuş, al sana bir tekme, tekme, tekme. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde nelerden bahsedeceğiz? Şu an için ben de bilmiyorum. Yavaş yavaş başlarsak eğer ben de bilirim. Sen de bilirsin. <laughs> Ben bilmiyor olabilir miyim ya? Böyle bir ihtimal var mı? Bu bölüm tabii ki daha önce yaşadığım bir diş ameliyatından bahsedeceğim size. O zaman hızlı hızlı lambur lumbur başlayalım. Büyük bir sitede yaşıyordum. Her katında böyle 80 daire falan var. <laughs> 12 katlı. Nereden baksan kaç oluyor? 1000 tane daire mi oluyor? Abarttım tabii de. Çok fazla daire var yani. Çok çok çok. 1+1 evlerden böyle adam şey yapmış. Ne kadar çok daire yapabiliriz burada diye uğraşmış. Bayağı da yapmış. Ben de orada bir ev kiraladım kendime en üst katta. Tabii kışın biraz kar yağdığı zaman hafif soğuk oluyordu falan. Ama manzarası benim hoşuma gidiyordu açıkçası. Tabii çok büyük bir site olduğu için bunun bilirsiniz büyük sitelerin altlarında BİM olur, A101 olur, Şok olur. Ondan sonra işte Pet Shop olur.
<laughs> Çünkü büyük sitelerde genellikle böyle o şehre dışarıdan gelmiş insanlar yaşar ve hani o dışarıdan gelen insanların şeyi olur, böyle bir hayvan besleme sevdası olur. Çünkü arayış içindedir bu insanlar ve hayvan beslemek de aslında bir tür arayışın sonucu olarak bazı insanlarda nükseden bir durumdur. Ve bu pet shoplar güzel para kazanır. Bir de dişçi vardı bizim orada. Dişçi. Bir dişçi değil ama. Bir dişçinin olduğu bir yer vardı. Bir de diş muayenehanesi, diş polikliniği. Poliklinik. Poliklinik ne işte? Poli. Çok klinik. Çok klinikli bir hastane gibi bir şey. Diş hastanesi. Gidiyorsun oraya. Diyorsun ki işte benim dişimin şusu var. Çürüğü var. Çenemi düzelttireceğim. İşte <laughs> neydi? Gülümseme gülücük tasarımcısı mıydı? Öyle bir şeydi. <laughs> Gülücüklerinizi tasarlıyoruz. Ya tatlıydı onunla karşılaştığımda. Tam olarak ne olduğunu anlamış değilim ama hani gülümsediğin zaman o dişlerinin görünen kısmının estetik görünmesini falan sağlıyor olabilirler. Yani hem dişlerin böyle şeklini düzeltip hem üstündeki işte sarı katmanı alıyoruz ve işte beyaz şık takım elbiseli bir gülüşünüz oluyor falan gibi. Kravatlı gülüş. Öyle bir şey. Neyse ben de oraya bazı şeyler için gittim. Bazı şeyler dediğimde ben çocukluğumdan beri nedense diş problemlerini çok fazla çektim. 20'lik dişim eğri çıktı. Yanındaki dişe doğru böyle onu iterekten çıktı. En öndeki şeyler olur ya, azı dişleri. Onlarda çürüme vardı. Hem üst hem alt. Sürekli bir dolgu yaptırılıyordu. Sürekli bir kanal tedavisi bir şey falan. Neyse bunlardan biri ağrımaya başladı. Daha öncesinde doldurtmuş olduğum bir yer. Gittim ben de doktora. Dedim böyle böyle. İşlem yapmak için randevu verdiler. Tabii o işlemi yapabilmek için ağrıyan dişin ağrısının müsebbibi olan <laughs> iltihabı kurutmak açısından bir antibiyotik veriyorlar. O antibiyotiği içiyorsun. Örneğin bir hafta sonra gidiyorsun işte. O dişi tekrardan oyuyorlar. Ağzını açıyorlar. Ağzının içerisine bir çubuk sokuyorlar. O çubuk ağzının içerisinde biriken suyu, salyayı dışarıya akıtırken senin ağzını açık tutan bir orada alet var. O senin ağzını açık tutarken ağzının içerisinde dışarıdan böyle bakan bir çift göz, iki çift göz artık yani kaç kişi bakıyorsa. Bir tane çünkü yanında genellikle şey oluyor. Sekreter mi denir? Sekreter denmez ya. Doktor sekreterinin neydi? Hemşire, aynen hemşire oluyor. Evet, antibiyotiğimi kullandım ve bir hafta sonra gittim. Oydular, oydular. Beni orada daha önce de diş yaptırmıştım. Daha önceki diş yaptırışımdan memnundum. Ama aynı doktora vermediler bu sefer, bir başka doktor. O doktorun eşi gibi bir şey çünkü soy isimleri aynı olan bir kadın. Eşi de olabilir, kardeşi de <laughs> olabilir diye böyle durumlarda da aslında hani bu eşi de olabilir, kardeşi de olabilir diyoruz ya. Tuhaf bir ikileme sokuyor insanı ya. Eşi misin, kardeş misin? Birbirinden çok farklı İki kişiye denk geliyor çünkü bunlar. Neyse, anlamsızca şu an gündeme geldi. Dişime bakıyor kadın. Oyuyor orayı. Oydu, oydu, oydu. Geçici bir şey koydu oraya. Geçici bir dolgu koydu. Dedi ki bu dolgu eğer burada sağlam kalırsa, yani ben orada bir işlem yaptım. Oradaki şeyleri öldürdüm. Sinir uçlarını öldürdüm dedi galiba. Eğer bu konuyla alakalı bir sıkıntı çıkmazsa önümüzdeki hafta tekrardan gelirsin, kanal tedavisi mi yaparız bir şey dedi. Kanal tedavisi yapılacaktı galiba, evet. Tamam dedim. Çıktım oradan. Yarım saat sonra bir ağrı başladı. Ama öyle böyle değil yani, böyle orası zaten uyuşuk olmasından kaynaklı hissetmediğim bir şişliği var. O şişlik yavaş yavaş böyle hissedilir oldu. Sonra ağrı başladı. Ağrı dayanılmaz bir seviyeye çıktı ertesi gün. Ve antibiyotik içmek zorunda kaldım tekrar. Doktor böyle bir şeyden bahsetmemişti. Sadece bir hafta kadar burada bekleyecek gibi bir şey demişti. Ama o bekleme sürecinde antibiyotik içeceğimi söylememişti. Antibiyotik içmem gerekebileceğini söylememişti daha doğrusu. Orada o kadar kötü bir kazı çalışması yapmış ki. <laughs> Hani şöyle sanki bir maden mühendisi olmadan 3-5 kişi toplanmış ve bir maden araması yapmışlar ve <laughs> oradaki kazı çalışması berbat olmuş yani. İşte tavan çökmüş vesaire falan gibi bir pozisyonda bıraktı beni. Bir hafta kadar antibiyotik kullandıktan sonra doktora gittim ve dedim ki <laughs> doktor hanım, ben bir hafta antibiyotik kullandım ama bu antibiyotin hiçbir etkisi olmadı. Ben her gün ayrıca ağrı kesici kullanmak zorunda da kaldım. Ağrı kesici de antibiyotik de bilirsiniz aşırı uyku getirir. Yani ben bir hafta boyunca böyle sürekli gözleri yarı açık, zihni yarı açık bir şekilde zombi gibi ortalıkta dolaştım yani. Ama ağrım da var bir yandan. Dedim doktora böyle böyle yani bu olmadı. O da baktı, dedi ki evet bu olmaz <laughs> yani bu antibiyotikle çözülebilecek bir şey değil. Başka bir antibiyotik verdi. O antibiyotiği de kullandım bir hafta. Tam olarak tamamlanmadı, yetmedi yani bir hafta daha kullanışım. Sonra dedi ki şu iğneleri de, antibiyotik iğneleri de vurdur. Ben 3 hafta boyunca antibiyotik kullanmış, üstüne bir de bir miktar antibiyotik iğne vurulmuş vesaire falan gibi bir pozisyonda kaldım. Sonrasında dedi ki bu diş artık <laughs> kurtarılabilir değil yani, burada bunu anlamış olduk. Bunu tamamen çıkaracağız, oradan çekeceğiz. Yerine implant takılmasını öneririm. Tamam dedim, implant taktırırız. Daha önce de zaten ben aynı poliklinikte bir implant taktırmıştım. Çekildi o diş ve yerine implant taktırmadım orada. Bir başka yerde de taktırmadım. Şimdilik orası boş. Hani işte şey olsa da, mikrofonun gözü olsa da göstersem diyeceğim. Orası boş. Ağzımda bir dişlik boş yer var. Eğer maddi imkanları çok iyi olmayan öğrenciler varsa Ankara'da <laughs> burada konaklayabilirler. Küçük bir boş yerimiz var. Şimdi size Dişlerim ağrıyor ne yapmam lazım isimli şarkımı çalacağım.
Dişlerim ağrıyor, ne yapmam lazım? Dişlerim ağrıyor, ne yapmam lazım? Dişçiyi öldürmem, öldürmem lazım. Zım zım. Dişlerim ağrıyor, ne yapmam lazım? Zım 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 zım. Dişlerim ağrıyor, ne yapmam lazım? Ha, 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 ha. Polikliniği, o polikliniği silahla basıp herkesi esir almam lazım. İmplantları, sağlıklı dişleri teker teker doktorlardan söküp söküp çıkarmam lazım. Kerpetenle ağızlarına dalmam lazım. Bam. Kalbim ağrıyor, ne yapmam lazım? La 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 la. Kalbim ağrıyor, ne yapmam lazım? Lazım zum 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 zum. Beni üzen herkesin peşine düşüp küçük küçük öclerimi almam lazım. Zızızım. A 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 almam lazım. Öclerimi, hırsımı çıkarmam lazım. Zım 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 zım.
La la la. La la la. La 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 la. La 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 la. Evet, öcümüzü aldığımıza göre dişçiden <laughs> valla adını da verdim ama şimdi seni linçletmek istemiyorum şu an. Pis doktor. Doktorlar ben genel olarak sevmem. Doktorluğa çok saygım var. O ayrı mesele ama doktorları sevmem. Kişi olarak çünkü bir tuhaflıkları oluyor ya. Şey oluyor sanki. Ben istediğim yorumu yapabilirim. Bana kimse karışamaz. Ben bu ortamdaki en dokunulmaz kişiyim. En yetenekli kişiyim çünkü. Yani bensiz bu medeniyet bok olur gider falan. <laughs> Böyle bir yaklaşımları var gibi hissediyorum. Ama şey de değil yani, sadece doktorlar değil. Ben mühendisleri de çok sevmiyorum. Çünkü mühendislerin de böyle bir sosyal ilişkiler konusunda çok problemleri oluyor. Onlar da şey gibi sanki medeniyetin sevilmemiş çocukları gibi. <laughs> Evet yani para alıyorlar. Görece çoğu işten daha yüksek de hani paralar ödeniyor bu insanlara ama içlerinde bir öfke, bir hissizlik, mekaniklik. Ama mekaniklik şey değil yani, uğraştıkları şey mekanik şeyler olduğu için değil. Azıcık daha yorumlayayım. Şu şekilde düşünüyorum. Sanki bu insanlar sosyal ilişkilerde çok başarılı olmamışlar, olamamışlar zamanında. Belki de çok sevilmedikleri için, bilmiyorum artık o kısmını. Ve kendilerini doğal fenomenlere vermişler. Işık çocukken bunların ilgisini çekmişti. Çamur ilgisini çekmiş. Sopayı bükmüşler, ne kadar <laughs> kuvvet uygularsam kırılır falan gibi böyle eşya ile ilişki kurmaya öğrenmişler ve neticesinde insanlar da onların gözünde anlamsız, dünyada bomboş yer işgal eden ve ilişki kurmak zorunda oldukları ve bu ilişki kurmak noktasında da zorlandıkları için ama bunu da yapmaları gerektiği için onların sürekli sınıfta kaldığı bir sınanma yaşadıkları bir grup nesne gibi bir şey yani insanlar onlar için. Öyle. Neyse, mühendisleri neden sevmediğimi de anlattığıma göre. <laughs> Diğer meslek gruplarını seviyorum galiba ya. Bilmiyorum. Öğretmenleri de çok sevmiyorum. Öğretmenleri demeyeyim de bu sefer de öğretmenlik diyeyim ya. Çünkü böyle yani. Öğretmen insanlarla alakalı çok alıp veremediğim yok. Ama öğretmenlik mesleği bana biraz şey geliyor. Tırto. Şey gibi böyle bir öğretmenler medeniyetin kibiridir. Öğreten noktasıdır yani. Biz üstten siz bilmeyen cahil insanlara bir şeyleri Bildirmek için varız. <laughs> Bizim işlevimiz bu. Medeniyetin kibir deposu olan öğretmenler. Ya bu yani öğretmenlik. Ne zaman bir öğretmenle karşılaşsam, yani benim öğretmenim olacak biriyle karşılaşsam artık şunu hissediyorum. Ya bu insan kendini benden üstün olarak şu anda konumlandırıyor. Bilgi anlamında üstün yani. Çok da <laughs> her açıdan senden üstünüm, seni yeneceğim ve seni yok edeceğim falan gibi bir noktadan değil ama yani. Onun üstün olduğu bir noktadan şu anda ilişkileniyoruz onunla ve bu her zaman bana batıyor ya. Çünkü öğretmenle öğrencinin ilişkisi öğretilen üzerindendir ya. Dolayısıyla ilişkinin kurulma biçimi öğrencinin her zaman dezavantajlı olduğu, hiyerarşik anlamda altta olduğu bir noktadadır. Hiyerarşide altta kaldım isimli şarkımı çalacağım şimdi de. Hiyerarşide altta kaldım, öğretmen olamadım. Hiyerarşide altta kaldım, bir şey öğretemedim. Hiyerarşide KPSS'de puanlar aldım, hiyerarşide altta kaldım. KPSS'de puanlar aldım her sene. Bir türlü yetiremedim puanlarımı, hiyerarşide altta kaldım. Herkes öğretmen oldu, bir ben olamadım. Herkes öğretmen oldu, bir tek ben atanamadım. Nasıl atanayım? Nasıl atanayım? Öğretmenlik okumadım, okumadım ben. Okumayı sevmem ben demişti biri bana. Okumayı sevmem ben demişti biri bana geçenlerde avcının yanında. Gölün kenarında.
Kimlerle yaşıyoruz? Unutmamak lazım. Kimlerle yaşıyoruz? Akıldan çıkarmamak lazım. La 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 bile olamadım. La la bile olamadım. Lalası bile olamadım. Ben halolusu nasıl olayım? Lalası bile. La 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 la. Evet, lalası olamadığımız Osmanlı padişahlarını şimdi tek tek üstünden geçmek isterdim ama tarih derslerini o kadar kötü anlattılar ki bana. <laughs> Ya, hiçbir Osmanlı padişahını bilmiyorum ya. Fetret devri vardı bir işte, o güzeldi. Padişahların, memurların falan böyle sürekli yattığı bir dönem yani. Yok, o Fetret devri değildi ya, şeydi. Lale devri. Lale devriyle <laughs> alakalı bir de şarkı vardı. Lale devri çocuklarıyız biz, zamanımız geçmiş. Aşk şarabından en son kim bilir hangi şanslı içmiş. Bu şarkı da benim kafamı karıştıran şarkılardan biri. Lale devri çocuklarıyız biz, zamanımız geçmiş derken şimdi eski bir zamanda gerçekleşen bir şey ya Lale devri. Onu mu kastediyor? Ama hani Lale devri çocuklarıyız biz derken şey gibi de oluyor yani. Güzel zamanları görmüş insanlarız. Güzel zamanlar yaşanırken dünyada biz de onlardan payımızı aldık. Ama bunlar geçmişte oldu. Dolayısıyla hani bizim o güzel zamanlarımız, daha doğrusu dünyanın güzel zamanlarından bizim payımıza düşenler geçmişte kaldı, bitti gibi. Ne bileyim ya, vallahi bazen şarkı sözleri şey yapıyor beni, hani yoruyor. Basit anlamlı böyle şarkılar keşke olsa diyorum. Örneğin Bülent Ortaçgil'in bazı şarkılarını anlamak o kadar zor ki ya. Sen hep kendine önlemler aldın, ben kendime... Sen hep kendine önlemler aldın, ben kendime yasaklar koydum. Önümüzde barajlar var, bu su hiç durmaz. Bu su hiç durmaz. Sen hep kendine önlemler al. Şimdi kendine önlemler aldın. Tamam. Yani bu ne olabilir? İşte aldatılmak veyahut da ne bileyim Onurunun, gururunun incetilmesi, durumların olmasın diye bir takım belki kısıtlamalar koydun, değil mi? Bunu yaşamayacağın türde insanlarla birlikte oldun, zaman geçirdin vesaire falan. Bunu yapabilme riskini sağlayabilecek türdeki insanlardan uzak durdun gibi bir şey. Ben kendime yasaklar koydum diyor. Yasaklarda şöyle şeyler olabilir. Bunu yapmamalısın. Şimdi yasak dediğin şey, kendine yasak koymak dediğin şey aslında şu demek. Bunu yapmayacağım. Bu benim doğrum olmayacak. Bu yaşanmayacak vesaire falan. Kısıt diyorsun kendine. Neden kısıt diyor? İşte kim bilir kalbimi kırıldı. <laughs> Ama sadece aşkla alakalı da değil ya mesele yani. Bütün yaşama dair bir şey bu. Şey diyor yani, ben kendime yasaklar koydum çünkü bu hayat bence kurallılıkla yaşanıldığı zaman anca yaşanılabilir. Güzel olur değil, yaşanılabilir. Kalbin kırılmaz, zarar görmezsin gibi bir noktadan galiba. Önümüzde barajlar var, bu su hiç durmaz diyor. Şimdi önümüzde barajlar var kısmı işte burada kafamı karıştırıyor. Bu su hiç durmaz, tamam yani. Evet, yaşanacak, yaşanacak olan her şey yaşanacak ve hayat devam edecek. Ve bu hayatın içerisinde biz de eğer bir şey varsa orada yaşayacağımız bir şey, yasaklarımıza rağmen, önlemlerimize rağmen onlar devrilecek, yıkılacak ve arkasındaki o haram şey, <laughs> yasak şey, korkutucu olan şey, o işte yasak elma yenecek gibi bir şey mi diyor acaba? Ne bileyim, zına. <laughs> Bilemedim ya, işte öyle bir şey. Ama zordur yani, bazı şarkıları anlamak zordur. Şimdi size bazı şarkıları anlamak zordur isimli şarkımı çalacağım ve bu bölümü de burada sonlandıracağız. Bazı şarkıları anlaması zordur. Bazı şarkıları, bazı adamları tanıması zordur. Bazı kadınları çözmesi, bazı sokakları dolaşması zordur. Bazı şehirlere gitmesi, bazı işleri yapması zordur. Bazı yemekleri yemesi zordur. Bazı havalarda uyumak zordur. Bazı arabalara binmek, bazı zevkleri tatması zordur. Bazı acılara katlanması, bazı insanlara gülümsemek zordur. Bazı insanlara somurtması, bazıları zordur. Bazıları Bazıları zordur, bazıları zordur, bazıları kolay, bazıları zor. Evet, bu şarkı da burada bittiğine göre bu bölümde burada biter. Hepinize öpücükler. Bir sonraki bölümde Hüseyin tekrardan karşınızda olacak. Görüşmek üzere.